Tokat diyarı kardeş, yaylanın üstü duman. Duman iner Behzat'a, kalpten yükselir zaman. Toprak bereket akar, kelkit içimde çağlar. Bu memleketin sesi var, sokaklarda yankılar. Tokat'tayım, ritmi yüksek, adım akıyor yollara. Kazova'dan esen rüzgar dokunuyor kollara. Her ilçesi ayrı destan, hepsi ayrı bir roman. Tokat'ın rapi geldi kardeş, hazır ol bu fırtına.
Erbaa güçlü akar, kelkit gibi sert deli. Zile'de davul vurur, Roma burayı beli. Tural şeker gibi tatlı, meydanı hep hareket. Almus Gölü'nden huzur, doğa koynunda bereket. Niksar Kalesi taş gibi, tarih olur şahidim. Reşadiye kaplıcası şifa verir her adım. Pazar sakin görünür ama içi dolu emekle. Başçiftlik tepelerinde kış sert gelir yürekle.
Sulu Saray antik şehir, her adımda iz taşır. Bu diyarın çocukları raple dünyayı aşır. Tokat'tayım, ritmi yüksek, adım akıyor yollara. Kazova'dan esen rüzgar dokunuyor kollara. Her ilçesi ayrı destan, hepsi ayrı bir roman. Tokat'ın rapi geldi kardeş, hazır ol bu fırtına.
Tokat kebabı ateşte dumanıyla selamdur. Yaprağı ince sarılır, ustası var yanımda dur. Yağlısı çıkar fırından, kokusu dolar her sokağa. Tokat'ın şivesi bile rap gibi akar kulağa. Balıca mağarası gizem, derinlerde bin sır var. Çam sakızı nefes açar, bu şehirde bir bahar. Maşat Höyük tarih yazar, medeniyet burada doğar. Tokat'ın sesi duyulunca rapper'ın kalbi coşar.
Tokat'ın çocukları hazır, sokaklarda ritim akar. Her ilçe bir mısra oldu, bu proje yine yakar. Çok çalış, at videoyu, trendler sana bakar. Tokat'ın rapi bu gece YouTube'u yerinden söker. Tokat'tayım, ritmi yüksek, adım akıyor yollara. Kazova'dan esen rüzgar dokunuyor kollara. Her ilçesi ayrı destan, hepsi ayrı bir roman. Tokat'ın rapi geldi kardeş, hazır ol bu fırtına.